Bir nar, bin hayat. Bu slogan bir kanser taraması için hayata geçirilen bir projeye ait. Yüzlerce kişinin ücretsiz kanser taramasından geçeceği bu projeyle ilgili olarak Profesör Doktor Mert Başaran, Elif Akkaya'nın sorularını yanıtlayacak. Elif.
Türkiye'de her, her yıl yüz kırk bin kişi kanser nedeniyle hayatını kaybediyor. Erken teşhisin önemini ve Bir Nar Bin Hayat projesini Profesör Doktor Mert Başaran'la ve bu taramalara katılan Albert Terem'le konuşacağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Erken teşhisin ne kadar önemi var kanserde?
Kanser tedavisi her geçen dönemde daha da zorlaşıyor. Ne kadar erken tanıyı yakalarsak hastalarda o kadar başarılı sonuçlar elde ediyoruz. Bu hem hasta zahmeti daha az oluyor tedavide, hem de hekimler arasında daha da kolay bir tedavi imkanı sağlamış oluyoruz. İlerleyen yaşta kanserler daha sık görülüyor. Özellikle e, kanserlerin üçte ikisi elli yaş sonrasında görülüyor. Ve ilerleyen yaş grubunda her ne kadar risk faktörlerini azaltsak da bazı kanserler daha sık karşımıza çıkıyor. Örneğin prostat kanseri erkeklerde elli yaşından sonra daha çok karşımıza geliyor. Kolon kanseri daha çok geliyor. Meme kanseri kadınlarda en büyük sorun Türkiye'de, en başta gelen sorun. Ve bunları da ne kadar erken yakalarsak o kadar başarılı sonuçlarla tedavisi mümkün oluyor. Yani ölümü azaltmak erken tanıyla mümkün olabiliyor. Onun için biz de mümkün olan en kısa sürede tanımlamaya çalışıyoruz. Bu kampanyadaki de amacımız ne kadar hastaları bu konuda bilinçlendirebilirsek, ne kadar erken tanıyı Türk toplumuna anlatabilir, ne kadar daha erken yakalarsak bu hastalıktan ölümü bu derece azaltmış olacağız. Temel amacımız budur.
Peki birçoğumuz herhangi bir şikayetimiz olmadan bir check-up'tan geçmiyoruz. Özellikle burada vurgulanan bir check-up'tan geçmek, değil mi? Bu ne kadar sıklıkta olmalı?
Herhalde şimdi çok oturmuş standartlar yok ama yılda bir her insan için yapılması gereken check-up programları mevcut. yirmi yaşından sonra bunların başlaması gerekiyor. Serviks kanseri mesela daha çok genç kadınlarda ortaya çıkabiliyor ve cinsel hayatı başlayan her genç kadının yirmisinden sonra yıllık jinekolojik muayenelerini yaptırması, yine otuz beş veya kırk yaşından sonra da kadınların meme mamografik tetkiklerini, kendi elle meme muayenelerini yapması gerekiyor. Kolon kanseri için de daha ileri yaşlarda, elli yaşın ötesinde her yıl e, gaytada gizli kanla, belki e, beş ila on yıl aralarla da kolonoskopik tetkiklerini gerçekleştirmesi gerekiyor. Ve bu birey için değil, belki tüm toplumu taramak anlamında oluyor. Prostat kanseri için de bugün gerek ürolojik muayene ile, bir prostat muayenesiyle ve kandaki P S A düzeylerinin ölçümüyle birçok prostat kanserinin erken teşhisini yapmak mümkün ve toplumumuzda bunun erken tanısı, erken tedavisiyle ölümlerin önüne geçmemiz mümkün olabilecek.
Peki biraz kampanyadan bahsedersek, bir nar bin hayat kampanyasıyla ihtiyaç sahibi kişilere tarama yapılacak ve tedavilerine de destek olacak, değil mi?
Evet, e, sıklıkla gördüğümüz kanserlerde en azından taramayla bir şekilde erken tanısını sağlayıp da tedavisine imkan kılınabilen hastalıklarda e, belli süre içerisindeki başvuran kişilere e, te, tarama imkanı sağlamayı planladık. E, bu kapsam içerisinde gerek kolon, gerek prostat, serviks kanserinde, meme kanserinde erken yöntem, tanı yöntemlerini kullanaraktan e, erken teşhisle yakalamaya çalışacağız. Burada tabii bizim yaptığımız yeterli değil. Çok geniş toplumu, çok kitleleri taramak gerekiyor. Bu bir bilinçlendirme hareketi. Herkesten talebimiz yani bunu bilmeleri, bir şekilde buna katılmaları, bu kampanyalar içerisinde değil, kendi sağlık imkanları içerisinde de e, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun sağladığı imkanlar içerisinde bunları yıllık düzenli olarak yaptırmalarıdır.
Peki İstanbul'da mı olacak sadece kampanya, yoksa e, bütün Türkiye'yi kapsayacak mı?
Kampanyamız telefonla başvuruda herkes için geçerli. E, belli bir süre içerisinde biz bu sınırlama koyduk. Tabii ki merkezimiz, merkezimizde olacak bir e, tarama yöntemidir. Gelen herkes, buraya gelebilecek herkes de bu imkanı sağlamayı planlıyoruz.
Peki şöyle soralım, e, genetik açıdan düşünürsek anne akciğer kanseri olmuşsa çocuk ne kadar risk altında?
E, bu şekilde genetik yönteme gidecek olursak yöntemlerde veyahut da risklerde tüm toplumda görülen kanserlerin bugünkü bilgimiz içerisinde bir yüzde beşi kadar veya onu kadarı genetik yükle ilgilidir. Aslında çoğunun altında genetik var tabii ki ama bilgilerimiz içerisinde bugünkü bilgi bu kadar. Akciğer kanseri açıkçası sigara ile ilişkili bir kanser. Çok da fazla e, ailevi bir özelliği yok. Daha çok meme, kolon, prostat kanserinin ailevi özelliği var. Özellikle ailesinde bu kanserler görülenlerde çok daha erken taramaları öneriyoruz veya ailesinde görülen ilk en erken kim olduysa, o yaş hangisi ise diğer aile bireylerinde beş yıl daha öncesinde bu taramayı yaptırmasını istiyoruz.
Peki check-up kaç yaşından itibaren başlamalı?
Ülkemizdeki check-up e, pek programlar içerisinde değil ama kanser taraması, kanser check-up'ı anlamında bireysel olarak bakılacak olursa yirmi yaşından sonra gündeme gelen, tabii her yaş grubundaki riskli hastalıklara göre bakılan bir e, yöntemdir. Çıkıp da yirmi yaşında hiç sigara içmemiş birinde akciğer kanseri bakmak gibi bir şey değil. E, yaş gruplarına göre risk grupları tanımlanaraktan yapılmalıdır. E, ama yirmi yaşından sonra herkesin bilincinde olması gereken ve belli taramaları yaptırması gerekir.
Peki şimdi e, biraz da Albert Terem'e dönersek, e, siz bu taramalara katıldınız değil mi?
Evet, bugün katıldım.
Ve
Peki daha önce hiç check-up yaptırmış mıydınız?
check-up yaptırtmadım ancak e, periyodik olarak kolon kanseri ve prostat kanseri üzerinde e, belli bir yaştan sonra mutlaka yapılması gerektiğini düşünerekten yanlış hatırlamıyorsam beş sene önce e, kolonoskopi yaptırarak kolon kanserini e, içeren bir tarama yapmıştım. Onun akabinde de bir yıl veya bir buçuk yıl aralıklarla muhtelif klinik veya laboratuvarlarda prostat kanserini içeren P S A gibi, e, ultrason gibi bir takım tetkikler yaptırarak en azından herhangi bir ihtimali göz önünde bulundurmak için e, böyle bir taramaya çok faydalı görüyorum. Ve
Bu kampanyadan nasıl haberdar oldunuz?
e, Habertürk gazetesinde yayınlandı. Ayrıca eşimin rahatsızlığı dolayısıyla bu merkeze biraz daha sık gelmemden ötürü e, e, yöneticiler tarafından da bilgilendirildim. Hı hı. Ve bunu diğer tanıdığım diğer arkadaşlara veya etrafıma bildirmek, bildiriyorum.
Peki çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Size de çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. Erken tanının önemini konuştuk. Eğer e, siz de bu kampanyada benim de katkım olsun diyorsanız bu kolyelerden ve anahtarlığı da var. Alırsanız bir kanser hastasına yardımcı olmuş olacaksınız. Söz tekrar stüdyoda.
Elif Akkaya ve konuklarına çok teşekkür ediyoruz. Sıradaki